Şu anda tabiat varlıkları ilan edilen bir bölgemiz. Bu yüzden dolayı Tabiatlar Kurulu'ndan görüş almamız gerekiyor. Şu anda arkadaşlarımız resmi çalışmalarını yaptılar. Üniversiteden bir rapor istendi. Üniversitedeki raporu da şu anda kurulumuza teslim ettik. Kurul bugün yarın toplandığı zaman kararını inşallah alacak. Daha sonrasında devlet su işlerimizle beraber oturup bir çalışma yapacağız. Golak Gölü'nü kurtarabileceğimize eminiz. Çünkü orada numune aldığımız zaman bile oradan su çıktı. İnşallah eski ihtişamına kavuşturmuş olacağız. Yine orada kamp, karavan turizmini yapmış olacağız. Çameli'de arkadaşlar hizmetlerimizi saymakla biz bitiremiyoruz. Ee, bunu yapmak için iki saatlik, üç saatlik programlar yapmamız lazım. Ama baktığımız zaman turizm anlamında bizim birinci önceliğimiz tarım. Tarımla ilgili girdiler. Cevizinden, fasulyesinden, alabalığından hepsine kadar projelerimiz. İkincisi de Çameli'nin coğrafi işaretinden dolayı, coğrafi konumundan dolayı yayla turizmi bizim ikinci önceliklerimizden bir tanesi. İklim değişiyor, yaylalar bir numara olacak. Her zaman söylediğim gibi yerli arkadaşlarımıza yerlerinizi satmayın diyoruz. Çameli altın olacak, altın oldu, daha da altın olacak vesairesinde. Biz yayla turizmi üzerinde de çok büyük projelerimiz var. Bunu il başkanımıza istişare edeceğiz, vekillerimizle birlikte bakanlığımıza gideceğiz. Çameli yayla turizminde denizde bir numara olacak.